Toplumsal barış, kucaklaşma, uzlaşı, diyalog böyle sağlanamaz. Samimiyet yine bizatihi kendilerinin söylemi. Böyle mi gösterilir? Bu mudur samimiyet? Bu mudur sahicilik? Bu mudur gerçekçilik? Kayyum atayarak, kayyum rejimiyle ülkeyi yöneterek mi siz toplumsal kucaklaşmayı sağlayacaksınız? Şimdi tabii <clears throat> bir de bu işin savcılar kısmı var değil mi? Onlara da sormak istiyorum. Baroların sorduğu gibi, hak savunucularının sorduğu gibi nasıl işliyor bu hukuk süreci? Lütfen bu soruyu kendinize sorun. Bu kararları nasıl alabiliyorsunuz? Bu kararların bir parçası olmaktan vazgeçmelisiniz. Yargıyı siyasetin doğrudan bir aracı haline getirmek, hep siyasallaşmış bir yargı vardı ne yazık ki Türkiye'de. Ama bu kadar güdümlü, bu kadar bir ve birkaç siyasi partinin çıkarları doğrultusunda kararlar alan ve bunları gerçekmiş gibi kamuoyuna sunmaya çalışan ve bunun akılları sıra medya üzerinden işte günler ya da saatler öncesinde planlamalarını yapmaya çalışan. Ben şimdi soruyorum, on yıl önceye dönersek, on yıl öncenin soruşturmasıymış ya. on yıl önce. Bu arada tabii yine aynı kurgu hatırlatmasını yapmak durumundayım. on yıl önce ama aday olarak başvurduğunda bir problem yok. Bu süre zarfında kamusal alandaki çalışmalarında hiçbir problem yok. Akademisyenlik yapmasında sorun yok. Tabii ki yok olmasın da. Niye yok demiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Niye şimdi? Nereden çıkardınız bunları? Ve niye Kürt kimliği üzerinden veriyorsunuz bu mesajları? Haziran ayına geri dönüyoruz. Açıkça soruyoruz tekrar. Nedir bu hukukun adı? Şimdi gerçekten sıra sizin bu hukukun Adını açıklamanızda. Tamamen siyasi olduğu duruşma tutanaklarına bakıldığında, ifade tutanaklarına bakıldığında sızdığı kadarıyla pardon, görülüyor zaten. Durum anlaşılıyor. Bu soru yalnızca DEM Parti gönüllülerinin, seçmenlerinin dikkatlerini buraya yöneltenlerin sorusu değil. Kamuoyunun sorusu. Yüksek sesle sormak gerekir bu soruyu. Kürtlüğü nasıl bir suç haline getirebilirsiniz bu şekilde? Yıllardır buradan suç icat etmeye çalışıyorsunuz ve yıllardır biz bu duruma karşı mücadele ediyoruz. Bu hamlelerden bir an evvel vazgeçmeye davet ediyoruz DEM Parti olarak iktidarı. Ee, bu dediğimiz gibi kimseye kazandırmaz. Bu yol yol değil. Yeni bir yol açmak isteyenler tüm bu yöntemlerden vazgeçmeliler. Ee, kayyum bir rejim olarak sürdürülemez. Hakkari son olsun demiştik. Esenyurt geldi. Şimdi bizim ortak mücadelemiz ve kararlılığımız bu artık tamamen iflas etmiş, son çırpınışları dahi kalmamış kayyum rejimini tümden ortadan kaldıracak. Bu rejimle bu ülke yönetilemez.